Vuruyor?
Çocuğa ne vuruyorsun ya?
Ben vurmuyorum.
Çocuk şey, çocuk katili. Oğlum G T A'da çocuklar olsa ne olurdu acaba?
Oğlum olsa valla çok kötü olur da. Ben Kuzey'i kastetmişim çocuk.
Evet.
Kork korkunç.
Niye aramış bunu?
Ben Kuzey'i kastetmişim aslında.
Change clothes. Bakalım neler gelmiş.
Beyle, beyle, beyle.
Ne ne ne?
Gel kuzey, kuzey, kuzey yiyorsa gel abi.
Niggers.
Kim lan o zenci?
Gel bakalım bebekler. <laughs> Baba bisikletle geliyor.
Hı, güzelmiş.
Baba bisikletle C dört oluyor.
Lan buna bak. Lan ya sen şimdi yok ederim bak burada adam.
Kardeşim baba bisiklet.
Görüşürüz oğlum.
O baba bisiklet şop.
Ben homeless olacağım ya.
Sen fakir misin? Beyler bisikletle polisten kaçtım, ne düşünüyorsunuz?
Oğlum size yeşil uzaylı donu var mı lan?
Uy.
Abo, ben evet.
Ben U F O'nun U F O'nun U F O'nun altına gitmiştim ya, o zaman vermişti.
Olduğum yerde duruyordum, adam bana sniper attı.
Hayır ben ona uy demedim.
Bana da verdi.
Ben Aybo'nun dediğini uy dedim.
Oğlum Emir uydurdu.
Kardeşim, kardeşim.
Kardeşim.
Ya bisikletimi bırak terbiyesiz.
Hat.
Bisikletini çaldım ay vallahi bisiklet benim artık. Bisikletim benim artık yaz.
Ya terbiyesiz. Patlatacağım lan bisikletini.
Kuzey sana kanka özel, Kuzey kanka sana özel hediyesi getirdim. Seni öldürmüş özür dilerim. Sana bisiklet aldım. Kuzey neredesin?
Oh shit, Turkey mask.
Sana bisiklet aldım.
Demiyorum işte.
Sana bisiklet aldım ya.
Kültürler kötü.
E, Kuzey gel sana bisiklet aldım.
Ha, kötü bunlar.
De. Kaçma oğlum. Kim? Kanka, niye
Ah.
Ben club seçmek istiyorum.
kaçıyorsun lan? Gel hediye vereceğim sana.
Açıyorum arka, arkaya gidiyorum.
Gitme. Hediye alacağım lan. Hediye al.
İstemiyorum.
Oğlum adam adam sana ne güzel iyilik yapıyor.
Eyvallah.
Hediye alıyor. Hiç değer de bilmiyor ya. Hiç değer
Hadi.
Ya bu benim olamaz.
de bilmiyor.
Kimsin olamaz ya.
Emir.
Benim olmaz kimsin olamaz oğlum.
Hayır. Ulan Emir bunun bedelini ödeyeceksin.
Gel lan buraya. Neredesin lan? Neredesin lan? Adamsan gel lan. Meydandayım oğlum.
Geliyorum lan.
Adam ol lan.
O bisikletin parasını ver, beş yüz bin dolar.
Yok.
Aa, Kuzey.
Hı.
E F C.
Bulut da gelsin. Bulut da birlikte geçelim.
Oho!
Bu arada ben sana çarpmayacaktım ya.
Neyse olmuyor ya.
Sana çarpmayacaktım bu arada.
Ha ha ha.
Evet sana çarpmayacaktım. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Heist, heist şeyi atıyorum.
Ah.
Söyleyeyim.
Söyle.
Tamam mı?
Ya ben başka bir şey yapacağım.
Atacağım çabuk.
Bana atmasana ya.
Tamam biz üçümüz yapacağız mı öyle?
Tamam ben de ben de bir şey yapacağım.
Oğlum dört kişilik değil miyiz? Ben mi yanlış biliyorum? Oğlum ben mi yanlış biliyorum? Dört kişilik değil miyiz?
Ha, Emir gel biz ikimiz bir şeyler yapalım o zaman.
Ne yapacağız?
At davet biz heist yapalım sana.
Tamam.
Kuzey sen de bana bir davet çeksene.
Ne daveti?
Oğlum aynı sonra değil miyiz?
V I P oldun ya.
Tamam bir dakika. Şu an şey arkada duruyor.
Ay bas kanka ben çok güzel bir isim yaptım ben şeyime. Ee, C E O'ma. C E O'ma doğru.
Tam gerçekçi bir isim koymuş.
Görmen lazım.
Tam sizlere benziyor.
Eğer niggers değilse olmaz.
Ya ne oğlum. Onu yapacaktım ben çok daha güzel bir şey buldum. Kuzey söyledi bana hatta.
Geldim geldim.
Çok güzel bir şey daha buldum. Söyle.
Şey Yağız kabul et. Yanlışlıkla hepinize attım ya.
Ne olacak oğlum? O zaman şey, e, Kuzey'in C E O'suyla Emir'in C E O'su yapalım. V S.
Yok ben heist yapmak istiyorum.
Yeah. Tamam, ha, neyse yapalım hadi.
Ee, kanka senin kasinoyu yapak mı Kuzey?
Zaten onun için geldim arkada. Aa prepler var.
Ha ben biliyorum. Tamam prepleri ben de. Kanka Lester'ın Ace'inde ekstra verdiği bir şey ne var?
Ya kanka ben yok uğraşamam ya. Birazdan
Bir de Yağız diyor. Ee, Ayba, aga sende ne var Ace olarak?
Ha.
Var mı herhangi bir şey?
E oğlum biz niye ayrı bir şey yapıyoruz amına koyayım?
Var. Ayba sende Ace var mı herhangi bir şey?
Bende yok.
Doomsday'si bekle aga. Doomsday üç.
Kuzey nereye gidiyor?
Oğlum ben şeyi anlamadım. Neden ayrı yapıyoruz?
Bilmiyorum ki oğlum. O adamlar Prison Break yapmak istemiyor.
E tamam Kuzey kazinosunu yapalım.
Ben kazan.
Preplerin daha var kanka, bayağı prep var, biz prep yapıyoruz.
Tamam gel Emir bize sen ne yapalım o zaman? Gel götüreyim.
Nereye?
Hacking device nerede Kuzey?
Nereye nereye gitmek istersin?
Bek.
Bir kazma atar mısın beni ya? Şöyle hemen serisi yok.
Aa benim dibimde
Ben çark
Aa iyi olur.
lan.
çevireceğim. Çark çevireyim ben.
İşaretle bakalım.
Geldim hemen. Geldi mi?
Geldim ya.
Aa bir de
Hı.
Peki sen ilk önce şunu kabul eder misin acaba? Benim için.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Benim araba çok iyi ya. Emre başa şey Kuzey.
bakalım ismini.
Hmm.
Emir.
Lan.
Ay şey ay bu.
Oo! <laughs>
Lan bir iki dakika benim ben.
Çok iyi değil mi aga? Artık sen beni dövürürsün.
Emir'in dölleri.
Artık sen beni dövürürsün.
Ben şu an Emir'in dölü müyüm abi?
<laughs> Evet öylesine gel.
Tamam, ben okeyim.
Seni en iyi duyuru olarak seçiyorum. Sana şimdi terfi edeceğim dur sen. Öyle bir şey varsa.
En kıdemli döl ben olmak istiyorum.
Ay ya. Özel seçilmiş.
Buldum.
Allah.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Bak bir sıkıldım ben Kuzey. Kuzey senin lastiğin duruyor mu aga?
Ha?
Lastiğin duruyor mu?
Evet.
Aa, kaçırmış oldum.
Oh.
Ay, çok iyisin.
Bu çocuğu polis.
Ya destek verdim lan.
Derneği.
E ne yapalım şimdi Aybo?
Araba değişmiş midir acaba?
Değişsin kanka, bir hafta geçti.
Ama bana hiç çıkmıyor ya. PlayStation beş sürümünde çıktı ama PlayStation dörtte hiç çıkmadı.
Evet. Ama yok kanka. Lester arayabiliyorsun da.
Ya oğlum bağırmayın, hiçbir şeyiniz yok, iyisiniz siz. Emir nasıl ama kapının önüne bıraktım hemen.
Kanka çok iyisin. Nasıl yani ne, nasıl yaptın böyle bir şey? Yani çok çalış çok mu çalıştın? Konuşamadım ya.
Yılların emeği.
Anladım aga. Günde kaç kere çalıştın peki bu hareket için?
Aa, üzücü.
seksen beş tarzı.
Kanka Recep İvedik'in arabası gelmiş.
Allah. İşte Clubs geldi abi.
Biri, biri Tuna'ya davet etsin.
Pembe Recep İvedik'in. Kanka Recep İvedik'in arabası gelmiş ama.
Biraz atsana iki dakika.
Kanka
Baksana be aga.
Ya bu ne kanka?
ben atam, ben Gold Clubs oldum.
Bu şey değil mi? Kazinoda kaçtığımız araba.
O da kanka Recep, Recep İvedik'in arabasına benziyor. Ayba çeviriyorum. Hazır mısın?
Haydi.
Senin için bak. İlahi Rabbel
İçimden nedense sana çip gelecekmiş gibi geliyor.
Ben Mister'i bekliyorum.
Kanka Mystery'de en büyük şey ne ki?
Aa, araba.
Hadi.
Ah lan Emir.
Hadi. Ya R F geldi. Daha artı yüz on
Tamam.
Aha.
sekiz level'ıma gel. Artı yüz on sekiz level'ım.
Senin için, senin için ben alacağım.
Emir sen şu an e, dokuza kadar bir G T A'da kal, ben birazcık
Alma.
Kanka ben gidiyorum bu arada.
F C oynayacağım.
Tamam geliyorum hemen.
Tamam tamam ben de F C'ye geliyorum.
Ya Allah.
Oğlum ya. Ay be.
Ama bekle kanka, şu görev bitsin daha sonra geleceğim.
Kanka üstün çok güzel Aybo. Çok beğendim.
Öyle yapacağım.
Oğlum niye hepsi geçiyorsunuz?
Aybo üstünü çok beğendim aga.
Bulut yok. Bulut varken ne yapacağız?
Ya ben hay Clubs oynamayacağım ya, ben normal normal kariyer yapacağım abi ya. Tövbe bismillah.
Tamam bize birkaç tane şey.
Geçiyoruz mu?
Ya e, yok.
Siz, siz G T A'da kalın
Tuna kariyer
Emir.
oğlum ya.
Hah.
Biz kazino mu yapacağız? Doomsday mi?
Kanka Doomsday'in çok az görev kaldı. Onu yapmıştık bayağı biz.
Tamam o zaman sen bir helikopter patlat.
Kuzey o zaman bize
Aga Avenger patlatayım mı? Daha güzel olur.
Yok yok, helikopterle daha hızlı gideriz.
sırkasına bitirek.
Avenger daha hızlı ama.
Tamam, helikopter.
Ha, öyle olsun. Ama sen süreceksin aga.
Ben seviyorum sürmeyi. Emir'in döl, döl çalışanı olarak.
<laughs> Allah benim. Ama isim çok güzel değil mi aga? Kuzey'den, Kuzey'den
Tabii oğlum.
Kanka nereden geldi aklına?
fikir aldım.
Son of, son of döller.
Ben Kuzey söyledi bana. Kuzey dedim ki bana komik bir isim verebilir misin dedim. Şöyle anlamlı.
Son of the Emir.
O da bana bu ismi verdi.
Hayır ben bu görevi hatırlıyorum ya. Kuzey hatırladın mı sen bunu?
Ben bunu otuz kere portal oldum.
<laughs>
Aybars oğlum benim alacağım bir beş milyonmuş.
Yağız bak bekle beni bekle.
Lan lan lan.
Beni bitirme.
Ya oğlum.
Lütfen bekle.
<laughs>
Allah'ını seviyorsun bekle.
Allah belanı ya.
Yeah. Yeah.
Kanka lütfen bekle. Lütfen.
İyisin iyisin, bir şey yok.
Tamam şimdi düt.
Ben içinden geçer diye düşündüm.
O normal patlaması gerekiyor. Sen nasıl patlatmıyorsun arabayı? Sen bir şeye mi basıyorsun?
Kanka ben ben basıyorum.
Neye basıyorsun aga bir şeye? Hangi tuşa basıyorsun?
Aa, sinyal şeyi. Ya dur, patlamadım.
Bekle bak tamam mı? Bak hemen rastgele sıkma.
Beleş bin dolar mı iki bin mi öyle bir
Ee,
Kanka ben seni duyamıyorum bu arada.
şey.
Sessiz aldım iki dakika. Küfür ettikten sonra açacağım sesini.
Lan gerizekalı helikopter.
Tamam ben de öyle yapacağım.
Lan niye iniyorsun?
Bak sadece önümüzde o adamları öldür.
kanka,
Bu adamları bırak.
Aybo kanka geri git.
Aa biz yapmıştık kanka
Ne yapıyorsun?
Kanka yönü şaştı, yönü gerizekalılaştı bu.
zaten seninle bunu.
<laughs> Oğlum düştü.
Emir bak şuradaki sinyal şeyi var.
Kanka onları hepsini patlattım ben. Hatta onları patlatınca oyundaki en iyi kozon için e, şey hacker geliyor bir tane.
Bu taraftan benim.
Ben hepsini patlattım.
Oğlum.
Yaptın mı sen hepsini? Kaç tane var sende?
Bilmiyorum ya, ben çok az yaptım.
Bravo Kuzey.
Neyse tamam.
Kanka onların hepsini yapınca kazinodaki en iyi e, soyguncu geliyor. Soyguncu ne? Hacker geliyor.
Kuzey gel hard yapacağız, başka bir şey yok.
Çok fazla süre veriyor.
İyiymiş.
Hayır bu taraftan.
Ben de en iyi şey var onun.
Tamam ben bu taraftan geleceğim.
Aybars atlamaya hazır mısın?
Tamam. Bir dakika daha değil.
Oğlum biz seninle Arap olmuştuk hatırladın mı lan?
O sinyal dibimde.
<laughs>
Lan çok güzeldi o ya.
Bir dakika atla.
Aybars kendi Allah'a emanet olarak atlıyorum ben. Allah'a emanet ol.
Sen de abim.
Kanka ben girdim.
Helikopterin düşüşünü izliyorum.
Heh buldum.
Gel be.
Ama askeri alana
Oğlum
Ha sen?
girdi.
alın çok güzel düştü lan helikopter.
Ha, tamam işte sen de buldun. Ben yapayım mı?
Aybars sinek alacak mı gel.
Lütfen.
Abi.
Sinek iyi olur.
Aybars sinek alacak mı?
Söyleyeyim mi?
Tamam sen de gel o zaman.
Ee, gerek yok boşver. Tamam o zaman önden ben gidiyorum.
Oo.
Yani solda.
Dur tamam.
Bu suratını pomp bak pompalı çıkarıyorum bekle.
Ay bak biz bir, bir K P yapmışız var ya.
Ah, tamam. Çık çık çık. Çık abi çık abi.
dört yüz bin verdi sadece.
Önümüze bundan sonra.
Ney?
Biz oğlum bir K P yapmışız var ya.
Ha.
Sadece bir milyon üç yüz bin toplayabildik.
Abi sırtım nasıl?
Evet.
Kişi başı dört yüz bin.
Bayağı iyi.
İyiymiş.
Görsen gece ne yaparsın?
Çok iyi değil mi?
Emir sen benim bir homeless'lığıma baksana.
<laughs>
Abi neye bakıyorsun aga?
Çok fakirim ben.
Ciddi anlamda bu arada.
Abi sen o sen o
Ben
Ben de bu arada.
kostümü nereden aldın lan? Çok beğendim ben.
Kanka ben bunu...
Ben de.
Bu benim ilk kostümümdü.
E, zaten yapmayan varsa hep
Abi çok beğendim ben ya. Valla.
Sağ ol.
Mesleği nedir acaba?
Kadın.
Mesleği nedir?
Değil mi?
Kadın yemek ver.
<laughs> Allah belanı versin.
Hocam ben çıkıyorum, benim işim bitti burada.
Ha. Bak dikkatli olun.
Kanka bu arada son bir tane yapmış lan galiba.
Tamam ya, hallederiz bugün.
O zaman direkt benim araca biniyoruz. Benim araç hızlı ya zaten.
Yok lan dur.
Bin bin bin.
Tamam. Al sen sür.
Uf, Avenger'ı
TikTok'a bakma ya.
Ya oğlum biz ya... Yok oğlum ya.
çok iyi duruyor.
Yapmamışız ki biz.
Şey yapalım.
Ne?
Yapmamış. Oğlum biz yapmışız onu ya. Tüh yapmıştık onu şimdi sen.
Ne koyayım buradan çıkamıyorum.
Kaç tane var?
Oğlum da sıfırdan başlayacağız.
Almıyor.
Toplam kaç tane var?
Bak abi. yirmi beş bin dolar verdim bak.
Global sinyal veriliyor. İnşallah aybalar gelip patlatmaz bizi.
Sayıyorum. iki, üç, beş, dur.
Evet.
yedi, dokuz, on, on bir. on bir tane var.
Kanka bak şimdi arabanın hızlamasına.
Camlara falan git kanka, kurtulalım istiyorsan.
Abi on bir tane var.
Oha.
Uy!
Neyse ya, ya- yaparız birazını.
Yaparsın abi.
Uy! Babuşka matruşkanın kaçış alanı teker patladı. Kuzey teker patladı.
Tamam.
Oha, Mbappe üç yüz on beş gol atmış. Ne şey üç yüz elli dört.
Neyse Kuzey artık yolumuza böyle devam edeceğiz.
Aybo gel Aybo.
Ama Allah'tan yok şeyi arabanın.
Aybo gel Aybo.
Benim siyah ekranda kaldım.
Tamam gelini söyle sana bir hediye yapacağım. Gelince geldim de.
Sega.
Gelemedim lan.
İnşallah siyah ekran.
Özel kurtuluyoruz galiba.
Oğlum şu Prison Break'i yapacak mıyız peki? Şu Lester soygunu pardon.
Bilmiyorum ki.
Kurtulamıyor.
Şu an Kuzeyler sesi yaparız da.
Niye yapmıyoruz lan? Neyi istem istemiyorlar mı acaba?
Ne bileyim oğlum, istemiyorlar.
Sikeyim ya.
Ya za oğlum harbi ge- gelin de bir tane prep var.
Harbi oğlum hemen soygun yapacağız. Onlar bir
Kuzey sen
Beleş
susturdu ama.
sürüyorsun lan.
beleş para.
Kanka onlar bize susturdu ama ya.
Kuzey.
Y-
Efendim ya.
Abi
yazsana.
Sen sürüyorsun.
ben yazamam şimdi, ben bir saat yazamıyorum.
Ha tamam. Ben geçelim.
Senin klavye var değil mi?
Ben, ben indim de patlatmak istedim.
Dur ben söyleyeyim, ses açın diyeyim.
Abi ben böyle tekerleği
Tuna burada mısın?
O zaman bekle.
Kanka Kuzeylere söylesene sesimizi açsın.
E, ana yolda şey, ben bu aracı göndereyim yerine zıplıyı çağırayım.
Tamam açıyorum. Bir dakika. Ya sen bir dakika hemen.
Açıyor açıyor.
Tamam sağ ol.
Oğlum, oğlum dur lan. Lan binsene.
Lan bir, bir şey oldu.
Ya alo.
Dur oğlum daha açmadı.
Ha ne var?
Kuzey.
Efendim.
Oğlum siz o prep'i yapın da bir tane prep yapalım, beleş para alalım, şu Lester Nest'ini yapalım, sonra geri yaparsınız onu.
Hı. Ya Prison Break yapalım diyorlar, yapalım.
Prison Break değil, Lester neyse.
Prison Break değil oğlum.
Yapak mı?
Ha Lester, tamam Lester Leicester.
Lan ne oluyor?
Ya benim bug mı oldu Emir ya?
Ama kanka Leicester neyse bize ne?
Siyah ekranda kaldı. Ben kapı aç yapıyorum.
Aa yanıyor. Oğlum ben sana neyse şoklayacaktım seni ben ya.
Yes. Duydun mu?
Tüh. Hayallerim yıkıldı.
Ne?
Leicester Leicester yapalım diyorlar. Bir tane prep kalmış zaten, yapak.
İyi, peki.
Yapacağım.
Şu prep.